Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aldatmadaki oyuncularla beraber bir gün geçireceğiz. Gördüğünüz gibi burada Kazım var, Ahmet var. Berk nerede ya? Neyse. Şey var, Esma teyze var. Aleyna var. Ömer amca var. Şurada şey var, Kıvılcım var. Kıvılcım Hanım. Evet. <laughs> Esma teyzem ne yapıyorsun? Evet işte. Gördüğünüz gibi arkada da şey yapak. Ne yapak millet? Arkada da bu arada Aleyna'nın eski yıkılan evinin arsası var. Kimse ne yapacağımızı bilmediği için ne yapacağız? Gezeceğiz. Dur. Gezeceğiz evet. Şimdi araba çıkartacağım. Aha Berk. Araba çıkartayım da gezek gezek.
Konusunda yaşım itibariyle ondan daha avantajlı olduğunu düşünüyorum. Genç
Binin. Heh, şu double alayım. Double ne? Double bilmem ne bilmem ne işte. Anam. Ya bir video çekiyoruz. İçine ediyorlar. Baksana şimdi de kara delik geldi. Üf, çok kastırıyor telefonu. Bir de telefonla oynuyorum. Kız bin.
Bunlar gerçekten güzel gözüküyorlar ya. Çok iyiymiş. Hepiniz çok şahane gözüküyorsunuz gerçekten.
Hı. Gez yok işte.
Şöyle Oktay Bey,
Burada Ahmet'le Kıvılcım teyze var. Şu abi kim ya? Beyaz. Beyaz suratlı.
Sessiz, yakışıklı bir erkek sunucu yakışır demiştim. Ama sizin olacağınızı tahmin etmiyorum.
Ne oluyor?
Hala psikoloji yönetiyor.
Kara delik geldi abla.
Ama yemeyiz. Her şey
Hı? Gizli yerlere mi gidelim? Uy.
Güzel çocuğum var.
Ana Kazım amcaya bak. Esma teyzem de içeride oturuyor. Esma teyze bakayım derken kaza yaptık. Esma teyze, Ömer amca da buradaymış. Allah. Ömer amca, Ömer amca sen aldatmıyor muydun? Ömer amca. Otobüsü bak nasıl sallanıyor otobüs. Ay bu ses ne? Ha. Otobüsün bir tekerleği yok şu an. Değil mi? Allah.
Kazım amca bak çok yalnız. Her like Kazım amcaya bir mutluluk. Evet, otobüsümüz sallana sallana gidiyor. Yolculuk nereye? Ankara'ya mı? Hızımız 70. Ateş mi çıkartsak? Uy. Bak tekerlek gidiyor. Esma Dezzem yukarı çıkmış. Ya bir çıkın ya. Ama Kazım amcanın evi. Kız niye atlıyorsun? Esma Dezze dur Esma Dezze. Dezzem dur Dezzem. Arabanın tekerleği yuvarlak. Otobüs değil miydi ya? Otobüs mü diyor? Araba. Otobüsün tekerleği yuvarlak. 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 Aklımıza video fikri gelmedi vallahi. Aldatma oyuncuları geldi bir tek. Bura nereye kalmış kesin burada. Değilmiş. Allah. Lan metronun üstüne çıktık. Allah. Heh, şu çocuktan kurtulduk. Hı. Hı. Aleyna ablamız ehliyet herhalde kasaptan almış. Aleyna dur, ne yapıyorsun Aleyna? Hı. Ya bu niye bizi takip ediyor ya? Hoş. Ben şundan kurtulmasını bilirim, dur. Yavrum yavaş sür, yaşlıyım ben diyor teyze. Hayır, uçan otobüs real değil. Kazım'ın evine geldik. Ya şu araba neden bizi rahat bırakmıyor? Gelin be. Şundan kurtulak. Ah, Ahmet iyice dur. Ahmet! Berk duymasın. Berk duymasın Aleyna'nın aldattığını. Yoksa Aleyna'yı kesin öldürür. Ahmet. Ahmet dur Ahmet.
Bak sensin Ahmet bu. Ahmet. Limuzin almışlar. Ahmet gel Ahmet. Kısaca Mert. Eve gelin eve eve. Lan garaja açık unutmuşum. Konuşamadım bir an. Buna biniyoruz. Hadi binek o zaman. Pembe pembe. Kazım amca bin. Amca. Kazım. Ne diyeyim, her zamanki gibi abone sizden, hizmet bizden.
Arkada keyif yenilendi. Zengin D vitamini ve kalsiyum bizdeki keyif kimsede.
De.
Yol nerede? Kuzular dağıdır. Menzil neredir? Meradetedir. Vuslat kimedir? Vatanadır. Vatan neredir? Türk Kuruluş Osman yeni sezonuyla ATV'de.
He he, video çekiyor.
Hacimsiz ve kuru saçlar. Sebebi nemini kaybetmiş saç derisi.
Allah Allah, nereye girdin kız?
Yeni Clear Volume Hyaluron Nem Terapisi.
Benim.
Hyaluronik asit ve seramidle kuru saç derisine nemi hapseder, 8 saat boyunca koruma sağlar.
Oh. Kanal benim abla.
4 kat daha fazla nem içeren saç derisi.
Ay, bir hata oldu arkadaşlar. Oyun attı.
Clear Volume Hyaluron Nem Terapisi.
Öyle. Ya yine mi çocuk ya? Yine arabaya binmiş bak. Yaramaz. Yaramaz çocuk. Abla nereye soktun bizi? Kıvılcım abla. Bak abone ol diyor ablamız.
Bellona'da zam yok, indirim çok. Şimdi siz de nemini bırak. 150 TL'den başlayan fiyatlarla. Siz de Bellona'ya gelin, bu fırsatı kaçırmayın. Geçmiyor ki Türkiye'de 5 saniyede
Aldatmanın sezon finali diyorum. Aldatmanın finaline de az kaldı. Yakında bitecek. Aleyna'nın gözlerine bak ne kadar güzel. Kahverengi böyle.
Lillo biliriz, sevdiklerimize en iyisini vermek için. Ama çamaşır makinesi en iyi sonuçları vermeli.
Esma Dezzem nerede ya? Esma Dezzem yok neyse.
Hızla çözülerek bulaşık makinelerini derine iner, kirli ve takıntıları giderir. Mükemmel temizlik için
Aleyna.
Son günlerde Türkiye'de 5 saniyede bir bisiklet tertemiz oluyor. 5 saniyede etkili güç. Bisiklet
Bas bas bas, bekleme onu. Oh. Kurtulduk.
Evinizin mis gibi kokmasının daha kolay bir yolu var.
Hayda. Ah tamam.
Deneyenlerin %98'inin tavsiyesi Airwick elektrikli oda kokusu. Doğal yağ özleri içeren formülü ve özel teknolojisiyle muhteşem kokular tüm odanızı sarar. Düşük enerji tüketimiyle
Du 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 du.
48 saat kirleri bile kolayca temizler.
Ne yapıyorsunuz? Yorumlara yazın. Bir şeyler yazın. Dur, zaten yazacaklar ya. Yorumlara en çok sevdiğiniz abur cuburu yazın. Bir yerde durak. Tut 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 tut. Efendim. Oraya araba gitmez. Ah Mert'e. <laughs> Ya. Yukarı çık, yukarı çık. Tamam, dur burada. Yerleyin.
Eşlik edecek kahve lezzeti Cornetto'dan geliyor. Çikolata ve kahve gibi mükemmel
Dur hatta şuraya yazı yazak. Neyse hadi.
Mükemmel çıtırtılı külahıyla Fizz Choco Kahve. Cornetto'yla aç kalbini yazar.
Abone ol. Neyse arkadaşlar, videoyu burada bitirek. Zaten çok sıkıcı, sıkıcı geçti değil mi? Hı. Videoyu bitiriyorum burada. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Takipte kalın ve bay bay.